150 santim. Kaç santim beni durdurabilir? İlk 75 santim. Şimdi 85. Şimdi 95. 105 santim.
Psikopat mısın oğlum sen?
Basit. Şimdi 115 santim. Bunu yaparsam hemen video beğeniyorsun ve abone oluyorsun. Abone olmayan kalmasın, 120 santima çıkıyoruz.
Bir daha çek.
Yapamaz diyenler hemen videoyu paylaşsın.
Ahmet!
Yetmiyor.
130 santim. Onu değil de beni tutacaksın.
Tamam, bir şey olursa ben sana atlarım. Atla.
140 santim. Dünyada bunu yapabilen var mı ya? Varsa da yorumlara yazın. Ama Türkiye'de ilk yapan ben olacağım. Ben.
Bu deli meli midir?
150 santim.
Bölmeyelim.
Takipte kalın.